Size bir Türkiye gerçeğinden bahsedeceğim. Türkiye'de hiç kimse tesadüfen, yeteneğiyle ya da bir şekilde bir yere gelemez. Ünlü olamaz, başarılı olamaz, tanıdığımız, bildiğimiz biri olamaz. Niye böyle iddialı bir cümle kuruyorum? Çünkü ne kadar böyle tanıdığım ünlü kişi, sanatçı varsa hepsi mutlaka birinin yeğeni, ebesi, dedesi, kuzeni, dedesi bir şeyi yani. Mesela çok sevdiğim bir sanatçı, yeni kaybettik, Volkan Konak. Çok severim. Sanatını da severim, şarkılarını da severim. Kendini kişiliğini de severim. Dedesi İsmet Paşa'nın kankası mesela. Veya çok bilinen bir örnek var. Böyle çok konuşulur geyik muhabbetlerinde de. Okan Bayülgen dedesi Elmalı Hamdi Yazır gibi. O kadar çok örneği var ki. Veya işte farklı bir örnek olsun. Çok sevdiğim bir yazar var. Azra Kohen. Kitaplarını da okudum. Kendisini de severim. Sevdiğim bir yazardır. Kim bu? Erdal Sarızeybek'in kızı. Veya Oğuzhan Uğur. Babasını hepimiz tanıyoruz. Veya Nazım Hikmet, dedesi Paşa, Paşa torunu. Şimdi işini iyi yapan kötü yapan diye ayırmıyorum bakın. Ne olursa olsun. Türkiye'de bir yere gelmek mi istiyorsunuz? Ünlü mü olmak istiyorsunuz? Bu sadece yeteneğinize bağlı değil. Mutlaka Ankara'da dayın olması lazım. Arkanda birinin olması lazım. Bir aileden olman lazım ya da beyaz Türk olman lazım.